Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Top List serimizin ilk iki bölümünü geride bıraktık ve bu bölümlerde North Blue ve South Blue okyanuslarında doğan en güçlü karakterleri güçlerine göre sıraladık. O bölümleri izlemeyenleriniz varsa sağ üstteki karttan ilk iki bölüme ulaşabilir ve oradan izleyebilirsiniz. Bu seferki durağımız ise East Blue Okyanusu. Seride belki de en çok sevilen karakterlerin doğduğu bir okyanus olduğunu düşünüyorum. Birçok güçlü karakter bu okyanusta doğdu ve benim de bu listeyi yapmamı bir hayli zorlaştırdı. Ama sonunda güzel bir güç sıralaması yaptığıma inanıyorum. Bu video güncel animenin 983. bölümüne göre yapıldığını tekrar hatırlatmak istiyorum. Videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, güzel içeriklerden haberdar olabilmek ve kaçırmamak için bildirimleri açmayı, videoyu beğendiyseniz ise like atmayı ve görüşlerinizi video sonunda yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Intromuzu izledikten sonra videomuza geçeceğiz. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
ギアセカンド。
12. numarada Koby var. Koby'yi seride ilk gördüğümüzde herhangi bir dövüş yeteneği yoktu. Luffy'nin yardımıyla denizcilere katılan Koby, Monkey D. Garp'ın çatısı altında eğitimiyle güçlenmeyi başardı ve kaptan rütbesine yükseltildi. Garp'ın zorlu eğitimi sayesinde 2 yıl içerisinde muazzam bir fiziksel güce ve hıza sahip oldu. Koby zaman atlamasından sonra gözlem hakisinde çok iyi bir seviyeye çıktığını gördük. Bakalım Koby'den daha neler göreceğiz. Şu an için listemde 12. sırada ve ilerisi için daha da çok çalışması gerekiyor. 11. sırada CP9'dan CP0'a terfi eden Kaku. Dünya hükümetinin önemli organizasyonlarında görev alan güçlü bir adam kendisi. Enies Lobby'de Zoro ile savaştığını hatırlıyorsunuz. O zaman için Zoro'yu nasıl zorlamıştı? Şimdi daha da güçlendiğini düşünüyorum. Meyvesi Ushi Ushi no Mi model zürafa ile zürafa adama dönüşen Kaku yeni meyve yemesine rağmen gayet iyi bir şekilde kullandığını hatırlıyorsunuz. Şu an bulunduğu konumdan dolayı eski gücünden çok daha güçlü olduğunu düşünüyorum. Ve kendisi listemde 11. sırada duruyor. 10. sırada Devrimci Ordusu'nun Doğu Orduları komutanı olan Belo Betty var. Devrimcilerin önemli adamlarından birisi 457 milyon kelle ödülüne sahip. Kobu Kobu Nomi ile insanlara gaz veren bu kadın bir orduyla hareket ettiğini düşündüğünüzde nasıl bir güçlü potansiyele sahip olabildiğini siz düşünün. Belo Betty aynı zamanda Dragon gibi gizemli bir karakter.
Bilgimizin çok az olmasından ötürü gücünü tam kestiremiyorum. O yüzden 10. sırada kalmak durumunda. 9. sırada Hasır Şapka korsanlarının ikinci tümen komutanı olan Yam Yam Bartolomeo var. 200 milyon kelle ödülü ve meyvesiyle geçilemez bir savunmaya sahip. Meyvesinin ne kadar güçlü olduğunu Wano Ark'ında eski kullanıcısının Oden'in saldırılarına karşı ne kadar dayandığını görüyorsunuz. Haki kullanmasına rağmen bariyerleri kesememişti Oden. Hani gerçekten çok sağlam bir meyve olduğunu tekrar hatırlatalım. Meyve sayesinde oluşturduğu bariyerler sadece düz değil, her yöne kullanabiliyor. Düşmanları ezme, ittirme ve buna benzer bir sürü saldırı yapabilmekte. Bartolomeo meyvesiyle yüksek potansiyelli bir karakter ve şu an için listemde 9. sırada. 8. sırada Van Augur var. Süpersonik lakaplı Van Augur, Karasakal korsanlarının keskin nişancısı. Karasakal korsanlarının 3. gemisinin de kaptanı. Ateş etme ve koşma konusunda yüksek bir hıza sahip olduğunu bizlere göstermişti. Tüfeği Senruki ile mermileri olağanüstü bir hızla doldurabilip muazzam mesafelere ateş edebilmekte. Kendisinin çok da gücünü göremedik. Gizemli bir karakter diyebiliriz kendisi için. Ve 8. sıraya alıyorum kendisini. 7. sırada Luffy'nin sağ kolu, korsan avcısı Roronoa Zoro var. 320 milyon kelle ödülüne sahip muazzam insanüstü fiziksel bir güce sahip karakter. Zoro ayrıca acıya karşı inanılmaz bir toleransa ve dayanıklılığa sahip. Bunu birçok kez gördük. Mihawk'un kendisini kesmesi ve Kuma'nın Luffy'nin acılarını çıkartıp Zoro'ya takdim etmesi ve Zoro'nun bu acıları çekerek hayatta kalmasını örnek verebiliriz. Wano da Enma'yı aldıktan sonra silahlanma hakisindeki ustalığını bizlere gösterdi. Enma her ne kadar gücünü emmeye çalışsa da çok da zorlanmadan bu gücü durdurmayı başarmış ve kontrol edebilmişti. Ayrıca gözlem hakisinde de son derece usta bir karakter ve Zoro listemde 7. sırada. 6. sırada devrim ordusunun bir numaralı adamı Genelkurmay Başkanı Sabo. Dragon'dan sonra gelen en önemli adam kendisi. Dragon tarafından kişisel olarak eğitilen Sabo yetişkin halinde muazzam bir fiziksel güç elde etti. Dragon eğitiyor. Boru değil kardeşim yani. Dragon eğitiyorsa bu adam güçlü olacak. Yani güçsüz olmasını bekleyemeyiz. Pençe olarak kullandığı saldırıları ile silahlanma hakisinde ne kadar usta olduğunu görmüştük. Ölen kardeşi Ace'in meyvesini yiyerek Merameranomi meyvesi sayesinde ateş adam oldu ve gücüne güç kattı. Gözlem hakisinde de bir o kadar yetenekli olan Sabo, devrimciler için kaybedilmemesi gereken bir adam durumunda. 602 milyonluk ödülüyle devrimciler için iyi bir miktarda diyebiliriz. Kendisi 6. sırada. 5. sırada denizci kahramanı Garp'ın torunu, devrimci Dragon'un oğlu, Büyük Asır Şapka filosunun kaptanı, 1,5 milyar kelle ödülüne sahip Monkey D. Luffy var.
2 yıllık zaman atlamasından sonra inanılmaz güçlenen Luffy 5. Yonko bile deniliyor. Bence değil ama neyse, bunu sonra konuşuruz. Gomu Gomu no Mi sayesinde çok ama çok güçlü bir karakter. 10 yıldan fazla bir süre boyunca Garp ve Rayleigh gibi güçlü adamlardan eğitim aldı. Ve doğal olarak bu çok güçlü bir karaktere dönüştü. Meyvesinin formları olan Gear 2, Gear 3 ve Gear 4 ile kendisine özgü bir dövüş stili geliştirdi. Luffy'yi anlatmak için saatler yetmez. Ama ben kısa kesip 5. sırayı kendisine veriyorum. Geldik 4. sıraya. Yonko Shanks'ın önemli adamlarından birisi olan Yasopp'a. Yasopp son derece yetenekli ve iyi bir nişancı. 30 metre uzaklıktaki bir karıncanın antenini vurabilecek yeteneğe sahip olduğu söyleniyor. Luffy de çocukluğunda Yasopp'un hiçbir atışı ıskalamadığını doğrular nitelikte konuşuyor. Bu da onun dünya üzerindeki en iyi keskin nişancı statüsüne yükseltiyor bana göre. Gücünü görmeyi çok merak ediyorum. Umarım da bütün tayfanın gücünü görebiliriz. Şu an 4. sırada kendisi. 3. sırada şimdiye kadar gördüğümüz en güçlü karakterlerden birisi Monkey D. Garp. Roger ile Rocks korsanlarına karşı savaştılar ve bu savaşı kazandılar. Bu olaydan sonra denizcilerin kahramanı olarak anılmaya başladı. Birçok kez Roger'ı sıkıştırmayı başaran Garp gücünü illaki net olarak görmemize gerek yok. Anlatılanlar zaten bunu doğrular nitelikte. Dünyanın en güçlü adamı olarak en çok aranan adamı o zaman için Roger'dı ve Roger'ı ne kadar çok köşeye sıkıştırdığını biliyorsunuz. Bu da Roger'ın Garp için önemli bir rakip olduğunu ve Garp'ın gücünü ne kadar yüksek olduğunu bizlere kanıtlıyor. Kendisini listemde 3. sıraya alıyorum. 2. sırada devrimcilerin lideri olan Dragon var. Dünyanın en çok aranan adamı konumunda ve en kötü şöhretli birisi. Dünya hükümetinin baş düşmanı olan Dragon, dünya hükümeti için büyük bir sıkıntı yaratıyor. Bulunduğu konum ve kötü şöhreti gereği güçsüz olması beklenemez. Şeytan meyvesi veya hangi hakilere sahip olduğunu bilmiyoruz. Ama gözlem ve silahlanma hakisinde kesinlikle ustadır. Kralların hakisi de belki bu karakterde çıkabilir. Dragon hakkında bildiğimiz bir şey var ki o da çok güçlü oldu. Zaten bunu bilmemiş olsa kendisi bu listede olmazdı. Dragon listemde 2. sırada. Geldik zirveye, Korsanlar Kralı Gol D. Roger'a. Roger 5 milyar 564 milyon 800 bin beli kelle ödülüne sahip ve serideki ve dünya üzerinde bilinen en yüksek ödüle sahip. Yani bu onun dünya üzerindeki en güçlü karakter yapıyor bana göre. Savaştığı kişilerin hepsi dünya çapında büyük insanlardı ve bunları yenildiğini hiç duymadık. Roger gerçekten dünya üzerinde bir insanın yapabileceği her şeyi yaptı. Dünyayı fethetti ve Korsanlar Kralı statüsüne yükseldi. Şu an dünya üzerindeki bütün korsanlar Roger'ın seviyesine çıkmak istiyor. Bakalım Roger'ın seviyesine çıkan bir korsan görebilecek miyiz?
Roger için anlatmak istediğim çok şey var ama bundan önceki videolarımda çokça kez Roger hakkında konuştuk. Teorilerinde bahsettik. Önceki güç sıralamalarında ise kendisine yer verdim. Orada da bahsettim. Artık Roger hakkında konuşmaya gerek yok. Kendisi listemde birinci sırada. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğendiyseniz like'larınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.